Merhaba arkadaşlar, sizlerle beraber bugün civciv ya şey ben yapmıştım ya arkadaşlar, civciv yapımı falan. Onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ilk olarak bir tane kağıdı yazdım. Ben şunlardan yapacağım. Bir tane hemen koparalım. Arkadaşlar sizin sınavlar başladı mı? Yani başlayacak mı? Benim yani sınavım var. Sizi bırakmıyorum işte. Video çekiyorum. Şöyle ilk olarak bir tane şeyi alıyoruz. Evet. Ona şöyle bir tane yuvarlak yapıyoruz. Hangi renk isterseniz onu yapın. Hı? Kim o? Yuvarlak yapıyoruz. Ben kırmızı yapıyorum. Olmadı. Tamam. Böyle bir tane yuvarlak yapın. Ondan sonra gözlüğü kapkara olması lazım. Tatlı kalem de olur, şey de olur ama ben biraz değişik yapmak istediğim için şu pembe yapacağım. Şöyle. Şöyle. Gözlüğünü yapıyoruz. Şimdi. Çok tatlı oluyor benimki. Arkadaşlar sizinki şey benzediyse, yani ördek tavşan değil benzediyse o yani o normal şey. Aslında buna siyah ve şeyle yapılıyor. Şeyle yapılıyor. Ama ben sizlerle beraber bir değişik yapıyorum. Böyle dudağını yaptım. Şimdi şuralara yanaklarını yapacağız. Makasımı getireyim ben. Sonra da yanak yapacağız. Yaptık. Şimdi vücudunu yapacağız. Çok çok özenli yapmam gerekiyor. Çünkü hemen bozabilir. Evet koçum, yapabiliyorsun.
Arkadaşlar benim biraz yamuk ayak oldu. Ama olsun. Böyle vücudunu yaptık. Ne rengi boyayalım? Ben bir amik olarak yanaklarını kırmızıya boyayalım. Kırmızı var mı? Ben sarıya boyayacağım. Aslında yanakları kırmızı oluyor ama ben sarıya boyayacağım. Şöyle rengi. 2 dakikada hemen yapılıyor bu arkadaşlar. Ama daha kıyafetlerini yapacağız sizlerle beraber. Bütün şeyler, bütünlerde kendimi göstermiyorum çünkü hastayım. <coughs> Lütfen dudaklarına şey olsun ya diyeceğim. Kırmızı varmış ya. Neyse tamam. Dudaklarını kırmızı yapalım. Yüzü değil mi? Arkadaşlar bir gün isterseniz tablet kalemi de yapabiliriz. Yani siz ne zaman isterseniz yorumlara yazın. Ben bilmiyorum. Şu hangi renk olsun arkadaşlar? Erkek rengi mi pembe mi? Bakın böyle kapatalım. Hile yok arkadaşlar, gördünüz zaten. Pembiş geldi yani. Ben böyle her tarafını boyuyoruz. Bu biraz zaman alacak ama olsun yani. Yavaşça boyamamız gerekiyor da ben gözlüğünü şey yaptım. Neyse çok bastırdım da kalemi. Bir şey olmaz. Ben bunu aşkı tuşka gibi bir şey yaptım. Ama gözü kaybolur, evet. Gözü kaybolurdu o için. Kaybolduğu için yapacağım gözünü onun için. Yıldırdı neyse. Göz gibi duruyor aslında. Başını yırtabilir miyim? Evet oldu. Ya benim arkadaşlar biraz maymuna benziyor. İşte.
Bunları şey atıyorum. Pink pink ben atıyorum. Çünkü onlar bütünlerde modamız. Yani ben de YouTube çektiğim için, video çektiğim için ben de modalara katılmak istiyorum. Bunları onu çekiyorum. Aslında moda değil arkadaşlar. Yani önümde çok görüyordum. Çok çok takip ediyorlardı, şey yapıyorlardı. Yani benim de hiç takipim olmadığı için onu yapmak istemiştim. Dudaklarını şöyle bir şey yapalım. Yani benimki biraz değişik oluyor da. İşte. Ya bu kamera kayıp duruyor. Tamam, devam edelim. Hemen boyamamız gerekiyor çünkü kameramın şarjı az. Arkadaşlar bütünlerde hiç yorum yapmıyorsunuz. Beni kırıyorsunuz. Haberiniz olsun. Ne? Benimki şeytana benzedi ya. Neyse. Moralimiz bozamaz. Yani böyle daha iyi. Böyle daha da video istiyorsunuz. Abone olmayı, like atmayı, unutmayın. Bildirim açmayı unutmayın. Ben boyadım hepsini. Göstereyim. Şimdi makas alıp geliyorum ben bir saniye. Size geldim, videodan önce bunu yapmıştım. Ve kıyafetli. Eti ve göbek açıkçası. Aldım makasımı. Kesiyorum da 2 dakikalık olmuş. Karı koca olsun, bu erkek olsun, bu da kız olsun, olmaz mı? Sizin için iki tane yaptım. Yani yorumları çok okudum. Abla bu çok güzel olmuş, yiyeyim ben demişsiniz, nasıl yapıldığını da daha zaten göstermiştim. Ama o şeyde yanakları kırmızı ve bu renkte, ama bu kez bunu da yaptım. Evet.
Arkadaşlar şeyi biliyor musunuz neydi? Ben oyun videoları atıyorum bazen. Bazen de atmıyorum. Bazen de kendimi çekiyorum. Bazen de Peaches ve Pink şeyleri atıyorum. Yani benim kanalım karışık. Galiba öyle. Yani. Bu neden? Şöyle. Şöyle. İçeride bağırışıp duruyorlar çünkü gelin evleniyormuş. Bize ne yani? Mutfak bana. <laughs> Arkadaşlar hem sohbet ediyorum hem gülüyorum. Bu nasıl bir gelecek al. Ya gelme. Arkadaşlar ablam gelmiş. Ya gelme dedim, özür dilerim. Size gel demedim. Ablamla gelip duruyor odaya. Ya aslında benim odam burası. Ama farkında değil. Elimde bacım İstanbul. Ben evemem. Evlenemem kalamam bu. İç güçten. Tamam. Böyle. Böyle bak. Biz böyle. Biz de böyle. Şimdi kıyafetlerini yapacağım. Bir tane yapacağım. İlk olarak böyle ne yapalım? Üst yapalım. Arkadaşlar harika yapıyorum. Ne delireceğim. Ev şarkıdan bayılıyor. Yaparken ne oldu? Neyse bir şey olmaz. Oh tamam oh. Susun bir ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Şimdi kırmızıya boyayalım ya. Ben birazcık kırmızı yapacağım. Üstüne. Arkadaşlar beğenmediğinizse öbür bir videoda başka kıyafetler de yapabilirim. Üstü olacak. Ondan sonra kulaklık yapacağım. Ondan sonra da göstereceğim. Kapatacağım ikisini.
Bir tane üst oldu. Deneyelim. Aslında bunlar bantlı oluyor, evet. Ama bizim bantımız yok. Şöyle bir tane üst. Yani şimdi alt da sıra. Şu üst acaba olacak mı? Göbek açık şöyle bir bakayım. Vallahi. Zeynep gibisi de. Allah'ım. 7 saniye çabuk olmam gerekiyor. Çünkü video kapanacak. Elim dolaştı. <gasps> Acele olmam gerekiyor. Acele acele hadi. Ya sus Zeynep, bak buraya sesleniyorum. Atma kardeşim. Video çekiyorum şurada. Elim dolaştı. Ay, çok heyecanlı. Yani arkadaşlar ben daha çok böyle yapmayı seviyorum yani. Kendim yaptığı yani şeyleri seviyorum. En sonunda bunu şey yapacağım. Bir bağlı.
6 hours later.
Arkadaşlar birisi böyle. Birisi de böyle. Arkadaşlar kanalımı beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.